Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sistem tanıtım videosu çekiyoruz. Yanımda A5 Louis var. Hoş geldin. <clears throat> Şimdi arkadaşlar telefondan bahsedeceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi telefonumuz var. Şöyle açıyoruz. Şimdi ayarları göstereyim ilk önce. Ayarlar bu şekilde. Duvar kağıdı var. İstediğiniz duvar kağıdını seçebiliyorsunuz. Ben bunu seçtim. Ondan sonra burada galerimiz var. Galeri. Burada fotoğrafımız var. Burada Instagram var. Fotoğraf atabiliyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafı. Mesela ben örnek vereyim. Bakın çekiyorum. Çektim. Gördüğünüz gibi çektik. Burada şey yaptık mı? Selam yazayım mesela. Yazdım. Attım. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıktı. Rehber sistemimiz var. İstediğiniz kişi arayabiliyorsunuz. Her şey çalışıyor. Mesaj atabiliyorsunuz. Mesela buna bir yazayım. <clears throat> Random attım. Mesaj at bakayım. Kapadım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar da telefonumuz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet. Unutmayın.
Ve hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Karanlık hissetler. Severim pis.